Zigidi zigidi zag. Zapt edilemez ve ipe sapa gelmez Zig ve Zag yarışmasının yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle size yarışmacılarımızı takdim edeyim. Mavi köşede bulunan yarışmacımız Muhteşem Zig. Kesinlikle. Ve kırmızı köşede bulunan yarışmacımızsa olağanüstü Zag. Tabii ki öylesiniz Bay Zag. Tabii ki öylesiniz. Ve şimdi de karşınızda ünlü mü ünlü hakemlerimiz. Hakem hazır. Ve hakem yerlerinize. Ve hakem başla. Herkes hazırsa yarışmamızın kurallarını bir kez daha açıklayacağım. Evet Zig, merak etme. Her zamanki gibi tabii ki. Gerçekten çok basit. on iki farklı türde bulmaca sunacağım ve kim daha fazla doğru sonucu bulursa o kazanacak. Herkes kazanabilir. İşte birbirinden farklı on iki bulmacamız. Küp yıldızı, aldatıcı üçlü, yıldız gölgeleri, ikiz yıldızlar, ses dalgaları, uzay kafe, gökyüzünde kayıp, sağlık, yabancı kareler, yıldız tozu, ayna, ayna ve Mars Ekspresi. Evet, yarışmamızı anlamış görünüyorsunuz. Peki hakemlerimiz de hazır mı?
Öyleyse başlıyoruz. İlk bulmacamızın ismi Küp Yıldızı. Şimdi dönen küpü dikkatle izleyin. Durduğu zaman size gördüğümüz yüzün tam tersi tarafındaki yüzde bulunan resmi soracağım. Çok basit bir bulmaca, ne dersiniz? Pekala, bu kamyonun arka tarafındaki resmin ne olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Tekrar hatırlayalım isterseniz. Küpün üzerinde kokarca, geyik, gemi, kaset çalar ve sincap vardı. Şimdi söz hakemlerimizde. Zig gemi diyor ve Zag kaset çalar diyor. Korkarım ki ikiniz de doğru cevabı bilemediniz. Doğru cevap geyik olacaktı. Evet, pekala, şimdi sıradaki bulmacamıza geçelim. Şimdi iki resme çok dikkatli bir şekilde bakın. Birbirinin tıpatıp aynısı değiller. Üç farkı bulabilir misiniz? Şimdi daha yakından bakın. Evet, muhteşem Zig. Resimlerin arasındaki farkların ne olduğunu bulabildin mi?
Korkarım yine ikinizden de doğru cevap alamadım. Şimdi üç farkı hep beraber görelim. İlk resimdeki hediye paketi, buket ve taç yerine ikinci resimde top, çiçek ve toka bulunuyor. Yıldız gölgeleri bulmacasına geçelim mi? Tamam. Hangisi resmin doğru gölgesidir? Hangi gölgenin doğru gölge olduğunu söyleyebilir misiniz? B mi, C mi yoksa D mi? Süre doldu. Doğru gölgeyi bulabildiniz mi bakalım? Hakemlere bakıyoruz. Zig C şıkkı doğruydu diyor. Ve Zag B şıkkı doğruydu diyor. Pekala, Zig'in verdiği cevap doğruydu. Doğru cevap C şıkkıydı. Şimdi sıra geldi ikiz yıldızlar bulmacamıza.
Şimdi altı resme dikkatli bir şekilde bakın ve yerlerini unutmamaya çalışın. Şimdi resimleri kapatıp size bir tanesini göstereceğiz ve sizden onun eşini bulmanızı isteyeceğiz. Evet Zig, ama biraz bekle. Pekala Zig ve Zag, yelkenlinin eşinin nerede olduğunu bana söyleyebilir misiniz? Bakalım hakemlerimiz ne diyecek? Zig beş numara diyor ve Zag da iki numara diyor. Hakemlerimiz bu cevaplardan hiç memnun kalmadılar. Şimdi doğru cevabı hep birlikte görelim. Gördüğünüz gibi çiftimiz üç ve dört numarada yer alıyor. Pekala, daha önümüzde birçok bulmaca var. Oo, işte sıra geldi ses dalgaları bulmacasına. Önce şu sese bir kulak verin. Bu sesler bir guguklu saate mi, otomatik makineye mi, yoksa yağmura mı aitti? Tamam çocuklar, isterseniz sesi tekrar dinleyelim. Şimdi bana bu sesi neyin çıkardığını söyleyebilir misiniz? Bu sesler bir guguklu saate mi, otomatik makineye mi, yoksa yağmura mı aitti? Pekala, hakemlerimize soralım. Zig bunun otomatik makine sesi olduğunu söylüyor, doğru mu? Korkarım ki doğru cevap bu değildi. Ve Zag bunun guguklu saat olduğunu söyledi. Evet, bu bir guguklu saat sesiydi.
Daha çok yarışmamız var Zig. Şimdi sıra uzay kafe bulmacamızda. Şimdi ekranda göreceğiniz dört seçenekten hangisini bir örümceğin yiyebileceğini söyler misiniz lütfen? Şimdi cevaplarınızı alabilir miyim lütfen? Şimdi hakemlerimize dönelim. Zig doğru cevap C şıkkıydı diyor. Doğru cevap C mi? Üzgünüm Zig, verdiğin cevap yanlıştı. Peki Zag'ın verdiği cevap? Ve Zag D diyor. Bu doğru. Örümcekler sinek yerler. Şimdi de sıra geldi gökyüzünden kayıp bulmacamıza. Şimdi ekrana çok dikkatli bir şekilde bakın. Resmin içinde gizli olan hayvanı bulabilir misiniz? Evet, şimdi cevaplarınızı alalım lütfen. Zig bir kaz var dedi. Zagsa bir kanguru olduğunu söyledi. Şimdi hakemlerimize dönelim. Doğru cevabı bilen oldu mu acaba?
Korkarım ki ikinizin de cevabı doğru değil. Şimdi resimde gizli hayvanın ne olduğuna tekrar bakalım. Doğru cevap papağan olacaktı. Elbette Zig, bir dahaki sefere. Şimdi sıra geldi sağlık bulmacamızın sorusuna. Pekala, bu üç vitaminden hangilerinin peynirde bulunduğunu söyleyebilir misiniz bana lütfen? Senin cevabını alabilir miyim Zig? Peki ya seninki Zag? Şimdi de hakemlerimize dönelim. Zag doğru cevabı verdi mi? Evet. Peki Zig doğru bildi mi? Cevap A vitamini mi? Evet, gördüğünüz gibi Zig doğru cevabı verdi. Doğru cevap A vitaminiydi. Şimdi sıra yabancı karelere geldi. Ekranda göreceğiniz dört parça arasından hangisinin eksik olan parçanın yerine tam olacağını söyleyebilir misiniz lütfen?
Hep birlikte hakemlerimize dönelim. Zig'in cevabı doğru muydu? Peki Zag'ın cevabına ne diyorsunuz? Doğru cevap ikinci parça mı? Evet, doğru cevabımız ikinci parça olacaktı. Tebrik ederiz Zag. Yarışmamıza yıldız tozu bulmacasıyla devam ediyoruz. Şimdi iyi bakın, bu resim tamamen karıştırılmış. Resimdeki nesnenin ne olduğunu söyleyebilir misiniz? Hayır, hiç kolay değil Zig. Haklısın Zag. Ama önce saati bekleyin. Pekala, cevaplarınızı söyleyin bakalım Zig ve Zag. Sevgili hakemler, Zig'in cevabı doğru mu? Bu bir uğur böceği mi? Peki Zag'ın cevabı bu bir çekirge mi? Sanırım ikiniz de resimdeki nesnenin ne olduğunu anlayamadınız. Bakalım doğru cevap neymiş?
Evet, doğru cevabımız fare olacaktı. Evet, öyle. Bir fare. Pekala, sıra geldi ayna ayna bulmacamıza. Şimdi karşınıza üç ters görüntü gelecek. Hangisi orijinal parçanın bir yansımasıdır? Çok dikkatli inceleyin çocuklar. Süre bir kez daha doldu. Bakalım ne düşünüyorsunuz? Zig, A mı, B mi, yoksa C mi? Ya sen Zag, A mı? Peki ya Zag? Zig'in verdiği yanıt doğruydu. Resmin aynadaki yansıması A şıkkıydı. Ve şimdi sıra son bulmacamızda. Mars Ekspresi. Renkli trenimiz geçerken ona dikkatle bakın. Tren geçip gittikten sonra renkli vagonların hangisinde bir yolcunun oturduğunu sizden bize söylemenizi isteyeceğiz. Dikkatli izleyin. Evet, çok dikkatli izleyin. Hangi vagonda aslanın oturduğunu söyleyebilir misiniz? Doğru cevap için hakemlerimize dönelim. Zig mavi vagon diyor. Zagsa kırmızı vagon diyor. Doğru cevabı alabildik mi acaba?
Bu sorumuza da doğru cevap veren çıkmadı. Öyleyse aslanın hangi vagonda oturduğuna gelin tekrar bakalım. Doğru cevap yeşil vagon olacaktı. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.